Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde Illustrator programını kullanarak ekranda görmüş olduğunuz bu dişli çarkı nasıl yapabileceğimizi anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle yeni bir sayfa açalım. sekiz yüz altı yüz bizim için yeterlidir. Ve sonrasında bir daire çizelim. Bunun için Ellipse Tool seçiyorum. Sahnede herhangi bir yere bir kez tıklıyorum. Karşıma gelen bu pencerede değerlere üç yüze üç yüz giriyorum. İstediğim şey üç yüze üç yüz ebatında bir dairenin oluşturulması. OK dediğim anda gördüğünüz gibi bir daire oluşturuldu. Hemen sonrasında Polygon Tool'u seçiyorum ve sahnede herhangi bir yere bir kez tıklıyorum. Radius değerine yirmi sekiz giriyorum. Sides kısmına ise altı değerini giriyorum. OK diyorum ve ekranda gördüğünüz üzere bir altıgen şeklimiz oluşmuş durumda. Şimdi yapmam gereken Kontrol A ile sahnedeki bütün elementleri seçmek ve Align panelini açmak. Bunu hem yatay hem de dikey olarak ortalamak. Gördüğünüz gibi iki şeklimiz de sahneye ortalanmış durumda. Şimdi yapmam gereken işlem bu şeklin bir kopyasını oluşturmak olacak. Bunun için Edit menüsüne gidiyorum. Copy diyorum. Sonra tekrar Edit menüsüne gidiyorum. Paste in Front seçeneğini tıklıyorum. Böylelikle şeklimizin bir kopyası hemen üzerine oluşturulmuş durumda. Bunun için yapmam gereken bu kopyayı yukarı doğru taşımak. Shift tuşuna bastığınız zaman biraz daha farklı taşıdığınızı göreceksiniz. Ve aynı şekilde diğer altıgeni de seçtikten sonra Shift tuşuna basarak aşağı ok işaretiyle hızlı bir şekilde taşıma işlemini gerçekleştiriyorum. Hemen akabinde her iki şekli seçili hale getiriyorum ve Object menüsüne giriyorum. Transform kısmından Rotate'i seçiyorum. Yani burada bir döndürme işlemi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi Preview seçeneği işaretli olduğu için otuz değeri girildiğinde mevcut şeklimizin döndürülmesi durumunda nasıl bir hal alacağını görebiliyoruz. Fakat ben mevcut şekli döndürmek değil de bir kopyasının döndürülerek oluşturulmasını istiyorum. Bunun için copy kısmına tıkladığımda önceki şeklim duruyor ve hemen otuz derece sağ kısmına, e, sol kısmına, e, bir kopyası oluşturuluyor. Şimdi aynı hareketi birkaç kez tekrarlamak istiyorum. Bunun için Kontrol D tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi otuz derece E, hemen soluna bir e, kopyası oluşturuldu. Tekrar kontrolde bir kez daha ve son halkayı da tamamlamak için bir kez daha kontrol D diyorum. Şimdi yapmak istediğim işlem bu dairenin orta kısmına bir daire oluşturmak. Ama bunu ölçülü bir şekilde yapmak istiyorum. Bunun için mevcut daireyi seçiyorum. Object kısmı, Object kısmına giriyorum. Transform bölümünden bu sefer Scale seçeneğini işaretliyorum. Gördüğünüz gibi eksi altmış değeri girildiği zaman sahnedeki daire bu şekilde küçülüyor. Ama benim istediğim şey mevcut daireyi küçültmek değil de bir kopyasını oluşturmak. Bunun için copy diyorum ve ilk yaptığım daire aynen kalıyor. Bir kopyası yüzde altmış küçültülerek içerisine oluşturuluyor. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi yapacağımız işlem bunu bir çarka çevirmek. Nasıl çevireceğiz bunu? Öncelikle kontrol A'yı seçiyoruz. Pathfinder paletini açıyoruz ve buradan Shape Modes kısmından Minus Front'u tıklıyoruz. Tıkladığımız anda en üstte yapmış olduğumuz şekiller en altta bulunan şekillerin üzerinden kırpılıyor. Böylelikle ortaya ekranda görmüş olduğunuz bu çark çıkıyor. Şimdi bundan sonrası biraz daha kolay. Çünkü şimdiye kadar yaptığımız hareketlerin benzerlerini yaparak şeklin diğer geri kalan kısımlarını birlikte yapalım. Öncelikle bunun içerisine yeşil renkli bir daire oluşturalım. Şimdi yapmam gereken bunun içerisine yeni bir daire oluşturmak. Hemen gidiyorum. Ellipse Tool'u seçiyorum ve herhangi bir yere tıklamak suretiyle gelen pencereye yüz altmış değerlerini giriyorum. Tekrar kontrol A yapıyorum. Align panelini açıyorum ve sahneye ortalıyorum. Fakat burada dikkat ettiyseniz çerçevesinin kalın ve renginin yeşil olduğu dikkatinizden kaçmamıştır. Bunun için de şeklimi seçiyorum. Kalınlığını buradan yedi yapıyorum. Ve rengini de yeşil bir renk yapıyorum. Aslında hangi renk olduğu çok da mühim değil. Yeşil benzeri bir renk olabilir. Şimdi hemen arkasından yapmam gereken buradaki ortada atomvari gibi görünen bu şekilleri oluşturmak olacak. Bunun için Tekrar geliyorum. Ellipse Tool'u seçiyorum. Sahnede herhangi bir yere tıklıyorum. Ve bu sefer üstteki değere yirmi giriyorum. Alttaki değere ise yüz elli giriyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi son oluşturduğumuz dolgu ve kenarlık kalınlığı, e, aynen korunarak yeni bir şekil oluşturuldu. Ama ben şeklimin içinin, e, dolgulu olmasını istemediğim için buradan geliyorum ve None seçeneğini işaretliyorum. Şimdi yapmam gereken işlem Kontrol A ile sahnedeki tüm şekilleri seçip tekrar ortalamak. Gördüğünüz gibi şeklim buraya ortalandı. Şimdi biraz önce yaptığımız bir adım vardı. Bundan hatırlayacaksınız. Bunu çoğaltma işlemini yapacağız. Ee, ve Object paneline gidiyoruz. Transform, Rotate diyoruz. Bu sefer kırk beş derecelik bir açıyla çoğaltmak istiyorum. Ve copy diyorum. Gördüğünüz gibi bir kopyası kırk beş derecelik açıyla hemen yanına oluşturuldu. Tekrar etmesi için Kontrol D'ye basıyorum. Bir kez daha Kontrol D'ye basıyorum. Ve gördüğünüz gibi şeklim oluştu. Şimdi burada baktığınız zaman buradan farklı olan şey nedir? Biz, e, çarkın rengini vermemişiz. Buna hemen bir renk uygulayalım. Benzer mavi bir renk uygulayabiliriz. Aynı renk olmasa da olur. Fakat şunu da belirtmek isterim değerli arkadaşlar. Burada herhangi bir renk oluşturmak istiyorsanız Color paneline gelip buradan dilediğiniz renkleri girmek suretiyle, e, renk ayarlarını rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin biz buraya beş girelim, doksan iki girelim ve bu kısma da yüz yirmi iki girelim. Gördüğünüz gibi buradaki rengin aynısı oldu. Evet. Şimdi yapmam gereken sevgili arkadaşlar, bunun alt kısmında ki, e, yazıyı buraya koymak. Bunun için yine şekil menüsünden Rectangle aracını seçiyorum. Sahnede herhangi bir yere tıklıyorum ve üç yüz yükseklik değerinde on olarak giriyorum. OK dediğimde gördüğünüz gibi bu dikdörtgeni oluşturduktan sonra hemen aşağıya çekiyorum. Bunu sahneye ortalamak istiyorum. Bunun için yine hizalama aracını kullanır, kullanabilirim.
Bir kez daha copy diyorum ve yine Paste in front seçeneği ile gördüğünüz gibi şeklimin bir kopyasını oluşturdum. Ve Shift tuşuna basarak aşağı doğru çekiyorum. Yeterli bir aralık oluştuğuna kanaat getirdikten sonra buraya şekilde gördüğümüz yazıyı aynen yazabilirim. Bunun için hemen yazalım. Sanalkurs nokta net diyelim. Bunu büyütelim. Biliyorsunuz logoda sanal kısmı biraz daha kalın. O kalınlığı da buradan sağlayalım. Biraz daha gerçekçi görünsün. Logomuzu biraz da yerleştirebilmek için arayı açabiliriz. Yerleştiriyoruz. Bunu da yine sahneye ortalama olayını oradan yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi şeklimiz oluştu. Fakat tam ortada olmadı. Bunun için hepsini seçiyorum. Kontrol G ile gruplandırma yapıyorum ve sahneye yatay ve dikey olarak ortalıyorum. Gördüğünüz gibi her ikisini de karşılaştırdığımızda ufak tefek farklılıklar dışında neredeyse aynısını yapmış olduk.